Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizlerle birlikte Simsimi oynayacağız ama arkadaşlar Simsimi yeni güncelleme gelmiş ve Simsimi'den bir mesaj. Söyledi ki saate bak, canım sıkıldı. Sıkıldım böyle yazmıştı. Ya Allah bismillah, hadi o zaman konuşalım. Hmm, merhaba yazalım. Merhaba Kaan. Benim ismim Kaan değil. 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 Tamam arkadaşlar, şimdi hmm, bakalım bir tane soru soracağım. Ben YouTuber mıyım? Ben YouTuber mıyım? Hadi bakalım. Evet, on yedi abonem var. Lan Allah senin belanı versin oğlum. yüz tane abonem var. yüz abonem var. Abonem var. Bakır yazdı neyse. Viktor. Anlatmalısın. Neyi? Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'ta ender olan bir karakterim var. O da Poco. Ama lan bu Brawl Stars'ı nereden bileyim? Arkadaşlar bir dakika. <clears throat> Evet arkadaşlar geldim. <clears throat> Ee, benim fazla hesaplarım vardı. Arkadaşlar bu arada gerçekten hesaplarım vardı. Vardı. Eskiden. Eskiden. Gerçekten eskiden vardı. Kendi cümleni. Ne? Anlamadım arkadaşlar ne diyor. Ne bileyim. <clears throat> Tamam. Şimdi Y B J. Y B J'ni yazacağım. Y B J'nin ben A amına. Ben bildim arkadaşlar. Bir dakika. Ama of. Kendisinin de yok. Y B J'nin kendisi yok. Aa, anasının.
Artık orasını söylemek istemiyorum. <clears throat> Tamam. Şimdi Laz. Laz'a bakalım ne diyecek. Adamdır. MERAC oyunda. Bir tek kendi kanalım. Hmm, oyunda. Adamın dibi, adamın löpçüğü. Eyvallah. Eyvallah. Hakikaten teşekkür ederim. Lan sen nasıl kızsın? Biraz kibar ol. Ben kız değilim. Değilim. Ya oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben kız değilim. Değilim. Tamam. Şimdi. Evde yok. Şu anda neredeyim? Şu anda neredeyim? Ne? Nereliyim? Evet, Azerbaycanlıyım. Hadi bakalım. Sevdiniz mi? İyi. Hadi bakalım. Ya oğlum Play Store'a mutlaka gidin.
Last time I fired my gun?
Arkadaşlar ne dedi? A- A- Azerbaycan bayrağı. Beni izliyor musun? İzliyor musun? Hayır ya. Hay şimdi ben senin amına. Neyse. Yalnız gerçekten o küfürleri hiç sevmedim ben. Neredeyim? Aydın ya da. Arkadaşlar ben ismimden birazcık korktum ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Galiba korkulu bir yerde gitmiştik ya. Gitmiştik ya. Galiba oralarda bir yerlerde bizi izleyebilirdi. Çünkü gerçekten ben korktum. Hmm. Benim kaç abonem var? Kaç abonem var? Hmm. Var.
E on bir ya. yüz on yüz. Allah şükür bunu yanlış söyledi. Arkadaşlar iki yüz kart. İsmail ve Zeka. İsmail ve Zeka. Hadi bakalım. Evet, sevdiği var. Uzak dur. Lan yürü git şimdi ben seni. Ee, Batu. Evet. Batu Gamze'ye aşık yıllardır. Onu seviyor, Gamze de ona aşık. Çok tatlı bir çift onlar. Allah akıl fikir versin gerçekten. Yueko. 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 E. Haniko Didiko. Ne diyor lan bu? Haniko Didiko. Enes Batur. Enes Batur'a ne diyecek? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Anlamadım ya. Hmm. Şimdi. Nerelisin? Kayserili. Benden kork. Benden korkuyor musun? Korkuyor musun? Evet, ben simsim malın tekiyim. Herkesten korkuyorum. Aferin. <laughs> Teşekkürler Elif. Bana Elif diyen kendisidir. Bir dakika ya. Kendinsin. Kendinsin. Sin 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 sin. Tamam benim. Şimdi şimdi nerede mutlusun? Ay melodiyası unuttum. Şimdi nerede mutlusun? Mutlusun.
Aa. E bu biliyor. Şimdi nerede mutlusun? Beni de unutmuşsun. Ana! Arkadaşlar e bu biliyor. Şimdi nerede mutlusun? Ya melodisini unuttum. Bir dakika arkadaşlar. Onun sözlerine bakmalıyım. Evet. Arkadaşlar bir dakika lütfen. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Simsimi bana bir şey yazmış. Arkadaşlar Simsimi bana bir şey yazmış. Saate bak, sıkıldım. Evet az önce söylemiştim bilmiyorum ama. Evet. Onu yazmış arkadaşlar. Eyvah neyse. Şimdi nerede mutlusun? Beni de unutmuşsun. Şimdi nerede mutlusun? Mutlusun beni de beni de unutmuşsun. Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar geldim. Neyse U yazayım yeter bence. Hadi bakalım. Ay artık ben içmiyorum. Ha işte bu bu bu. bu. Gözüm
Hiçbir şey içmiyorum, gözümden geçmiyorsun. Bahsetsem yine senden gelmiyorsun. Şimdi nerede mutlusun?
musun?
Beni de unutmuşsun. Kaybolan yıllarımı bulur musun? Gidiyorum ben şimdi, özlersin belki beni. Ne olursa olsun artık dönmem geri.
Ee, evet arkadaşlar şimdi bakın. Hiçbir şey içmiyorum. Beni de unutmuşsun. Kaybolan yıllarımı bulur musun? Hadi şimdi bunu WhatsApp'tan bir şey yazmışlar arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Kaybolan yıllarımı bulur musun? Şimdi nerede mutlusun? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi konuşalım. Konuşmak.
Şimdi nerede mutlusun? Şimdi nerede mutlusun? Mutlusun. Şimdi nerede mutlusun? Beni de unut. Arkadaşlar. Ne, ne diyor bu? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ne diyor lan bu? Yanında ne? Beni de unutmuşsun. Arkadaşlar kapı örtüldü. Arkadaşlar. Bir dakika lan. Arkadaşlar bakın kapı örtüldü. Arkadaşlar bakın kapı örtüldü. Yemin ederim ben örtmedim, kendisi örtüldü. Arkadaşlar. Ben bayağı bir korktum. Arkadaşlar şimdi bugünlük benden bu kadar. Ben çünkü bayağı bir korktum. Arkadaşlar şu anda hiçbir şey hiç iyi gitmiyor. Şu anda yani ne yalan söyleyeyim, ben bayağı bir korktum. Ben bayağı bir korktum. Arkadaşlar.
Merhaba.
Ne konuşuyorum lan?
Merhaba.
Bir dakika bir dakika kardeşim. Arkadaşlar gerçekten ben bayağı bir korktum. Arkadaşlar. Ne yapacağız ya?
Ne yapacağız?
Ya. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ya. Neyse arkadaşlar kanalıma like atın, abone olmayı, bildirim açın. Görüşürüz.